Merhaba arkadaşlar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından Türkçe öğretmeni Emre Caner. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu üç adım T Y T Türkçe kitabının sözcükte anlam konusunun birinci adım sorularını beraber çözeceğiz. Işık hızıyla hemen sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. İlk sorumuzda bakmak sözcüğü aşağıdakilerden hangisinde bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Öncelikle bir bakalım kardeşlerim, ne var ne yok, ne yazıyor burada. Giden evraka hangi memur bakıyor? Şimdi bakma eylemini tespit ettim. Bakıyor derken burada bir memurumuz var ve evraka bakıyor. Yani burada bakma ilgilenme anlamında. İlgi. İlgiden bahsediyor. Şıklarıma bakıyorum. Odaya baktı ama anahtarı bulamadı. Odaya baktı, göz atma anlamında. Bakın buradaki anlamı neymiş? Göz atma. Ama yukarıdaki anlamı neydi? İlgilenme. O zaman A şıkkını elemek durumundayım. Buyurun önce istediğiniz gibi bakın. Bakın inceleyin anlamında. Bakın yine bir ilgilenme falan yok. Öyle bakabilirsiniz anlamı demiş. C'ye döndüm. Yatağın karşısında sokağa bakan pencereler var. Bakan derken gösteren, mevki olarak yön anlamı taşımış. Bunu da geçtim. Sen gezmene bak. Başka şey düşünme derken sen gezmene bak. Free ol diyor, rahat ol diyor. Ama yok. O zaman D şıkkını da elemek durumundayım. Günde sadece beş hastaya bakabiliyor derken beş hastaya bakabiliyor. beş hastayla ilgileniyor. Doğru cevap E şıkkı dedim. Döndüm. Tekrardan ikinci soruma geldim. Bu parçada numaralandırılmış sözcüklerden hangisi terim anlamıyla kullanmıştır? Şimdi güzel kardeşlerim, terim anlam dediğim zaman biz nasıl öğrenmiştik bunu? Sanat, bilim ve spor. Bu üç ayrı ayrı dallara ait oluyordu. Mesela sanat dediğim zaman bale ya da bilim dediğim zaman Türkçe bilim mesela. Türkçe bilimine ait şu an biz ne yapıyoruz? Sözcükte anlamdan soru çözüyoruz. Demek ki sözcükte anlam Türkçe bilimine ait bir terim. Ya da spor dediğim zaman, futbol dediğimde aklıma penaltı geliyor değil mi? Penaltı futbola ait bir terim. O zaman burada da terim anlama bakacağım. Bakıyorum, Adıyaman ağzında çok sayıda atasözü ve deyim yaşamaktadır diyor. Adıyaman ağzında ağız, lehçe, bunlar hangi bilime aitti? Türkçe. E o zaman demek ki güzel kardeşim ağız Türkçe'ye ait bir terimdir. Türkçe bilimine ait. Doğru şıkkı yakalamış olduk ama diğerlerine de bir bakalım. İnsanlar günlük konuşmalarda birbirlerine doğrudan doğruya seslenmek, doğrudan doğruya burada ikileme olarak kullanmış.
Kırıcı sözler söylemek yerine ince imalı, ince ses diye bir şey yok. Burada mecazi anlamda bir ses kullanılmış. Mecazi anlamda bir sözcük kullanılmış. Devam ediyorum. Örneğin ustalar çıraklarını çırak, bildiğim çırak isim olarak kullanmış ve normal gerçek anlamında kullanmış. Babalar evlatlarına öğüt verirken çoğunlukla atasözlerinden yararlanmakta, daha çok bu yolla iletişim kurmaktadırlar derken iletişim normal karşılıklı yapılan bir eylemden bahsetmiş. Cevabımızı zaten bulmuştuk. Cevabımıza ne demiştik güzel kardeşlerim? Adana demiştik. Kaldığımız yerden sorularımıza devam ediyoruz. Bakın Ö S Y M'nin çok sevmiş olduğu bir soru tipi. Numaralandırılmış cümlelerde kalmak sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Bize sık sık sarıldı ve öylece kaldı. Kala kaldı donma anlamında. Öylece kalmış. Sarılır vaziyette don. Biz gidince parkta yalnızca üç çocuk kaldı. Demek ki daha fazla kişi varmış parkta ve bunlar orayı terk ettikten sonra üç kişi kalmış. Kişi sayısından bahsetti. Devam ediyorum. Seminer için güzel bir otelde kaldık. Kaldık burada konaklama. Ama bakın seminer için güzel bir otelde kaldık derken kısa bir müddet, yani seminer olmuş ardından devam etmişler. Bu şeyde tam beş yıl kaldım. üç numarayla dört numarayı ayıran şey güzel kardeşlerim. dört numarada orada sabit olarak kalmış. Yani bir orayı ev olarak düşün. O aileden bir tek bu çocuk kaldı derken demek ki burada kötü şeyler yaşanmış ve aile hayatını yitirmiş gibi bir anlam var ya da bir yurt dışına falan gitmiş. Geriye bir tanecik çocuk kalmış. Hepsi birbirinden farklı olduğu için güzel kardeşlerim ne diyeceğim ben buna? E şıkkı diyeceğim. Devam ediyorum. Şimdi bakın yine Ö S Y M'nin çok sevmiş olduğu bir soru tipi. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Güzel kardeşlerim üç tane boşluk var. Biz burada üçüncü boşluğu bulacağız. Ardından ikiye geçeceğiz. En sonunda bire geçeceğiz. Sebebi şu. Sebebi şu güzel kardeşlerim. İlk kelimeler birbirine Ö S Y M çok benzer kelimeleri sıralıyor. Tamam mı? O yüzden ben en sonu dondurmaya, doldurmaya başlayacağım. Ardından ikiye sonunda bire tekrar geçeceğim. Ruhlarımızı doyuran sohbetler yok olmuş. Kablolu veya kablosuz dolayısıyla ruhsuz iletişim nokta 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 etrafımızı sarmıştır. Ruhsuz iletişim aletleri, iletişim aletleri, iletişim olanakları etrafımız, iletişim süreçler. Bak iletişim süreçler diye bir şey var mı? Edirne E şıkkın ele gitsin bir defa. İletişim mekanizmaları belki, iletişim olanakları gibi duruyor. İletişim aletleri, iletişim aletleri derken iletişim aleti ne ya? Bunu da sildim, B'yi de sildim. Bak iki tane şıkkı törpüledim, döndüm başa. Kentlerin nüfusu nokta nokta insanlar inadına iyice nokta nokta atomize olmuşlar, yalnızlaşmışlardır. Kentlerin nüfusu insanlar inadına iyice atomize olmuş, yalnızlaşmışlardır. Bak kentlerdeki nüfustan bahsediyor. Atomize olmak yani yalnızlaşmak zaten biliyoruz kendi kabuğuna çekilmek anlamında. Atomize de burada aynı şekilde kendi kabuğuna çekilmek, tamam mı güzel kardeşlerim? Ayrışmak, bencilleşerek, bencilleşmek dediğim şey insanın kendini düşünmesi, D ile de bir alakası yok. Ama burada kentteki insanların normal insanlardan atomize olması, sıyrılması ya da kendi atomizeden kastımız neydi? Kendi kabuğuna, kabuğuna çekilmesi, bireyselleşmeyi alacağım.
Başa döndüm. Kentlerin nüfusu nokta nokta insanlar inadına sıkılaştıkça derken ya bu sıkılaşma, bu sıkılaşma falan karın mı bu yani? Bir organ mı da sıkılaş? Sıkılaşmadan da bahsedemem. Kentteki kentlerin nüfusu arttıkça insanlar inadına iyice bireyselleşir ve aynı zamanda iletişim mekanizmaları etrafımızı sarar. Yani cevap durumda ne olacak? A şıkkı olacak. Devam ediyorum. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerden hangisinde benzemek, andırmak anlamlarına gelen bir söz kullanmıştır? Şimdi beraber bakalım. Benzemek yani andırıyor. Felsefenin yerinde gözü var. Edebiyatın ikide bir bir kişilik tasması da ondan. Bir benzerlik göremedik. Filozofların dillerine bakınca felsefenin de edebiyata özendiği görülür. Ya özenmekten bahsetmiş ama bir benzerlik ilişkisi kuramadık. Felsefenin çok bilmişliği, edebiyatın mütevazılığına uymasa da ikisi de birbirinden ayrılmaz. Burada felsefe ile edebiyatı karşılaştım. Bir benzerlik, bir andırma durumu gene yok. Edebiyat felsefe tadı verir. Bak edebiyat felsefe tadı veriyor. Çok yerde. Felsefe de edebiyata çalar zaman zaman. Çalar. Çalma, benzeme anlamında kullanılır. Yani edebiyata felsefeye çalarmış. Tamam, bulduk cevabımızı. D dedik ama E'ye bakalım bir de. Edebiyatta felsefeyi, felsefede edebiyatı bulduğumuz için uygar insana yaklaşmış oluruz. Edebiyatta felsefe ilişkisini değerlendirmiş ama herhangi bir benzerlikten bahsettiği söz konusu değil. Devam ediyoruz ışık hızıyla. Bu parçada numaralan cümlelerin hangisinde rastgele anlamı, bak rastgele anlamına gelen bir söz kullanmıştır. Rastgele. Sıradan yani öyle çok üstüne düşünülmemiş bir şey bulacağız. Kötü kullanılan her şey kirlenir. Tamam. Sevgi sözcüğü de son zamanlarda iyiden iyiye kirlendi. Birileri durmadan bir şeyleri sevmemizi öneriyor. Sevgi sözcüğü gelişi güzel, kullanıla kullanıla gelişi güzel, bakın gelişi güzel aradığım kelime rastgele, gelişi güzel, önemsiz, kullanıla kullanıla kirlendiyse sevgi sözcüğü nasıl kullanmış? Gelişi güzel yani rastgele, üstüne düşülmeden. Cevabımız D. E'ye baktım bir de hayır kirlenmedi çünkü kavramlar kirlenmez, dönüşür, bölünür, silinir. Burada bir rastgelelik anlamı yok diyorum. Yedinci sorumuza geçtik. Bu cümlede numaralandırılmış sözlerden hangisi yer değişse deyimlerdeki anlam bütünleşir? Güzel kardeşlerim, deyimler diğer konular gibi aynı şekilde Ö S Y M'nin çok sevmiş olduğu soru tipi. Hemen bakıyorum. Düğüne gider zurna beğenmez. Hamama gider kurna beğenmez. Kendini beğenmiş memnuniyetsiz insanlar doğrudur. Dediği dedik çaldığı düdük. Yani inatçı, nefret ederiz inatçı insanlardan. Dediğim dedik illa kendi dediğini yaptırana kadar insanın başının etini yer. Güneş olsa kimsenin üzerine doğmaz derken yani en ufak bir şey olsa herkesten esirger cimri tamamdır. Öküzün altında buzağı arar. Öküzün altında buzağı arar derken yani herhangi bir şeyden bir şey çıkarmaya çalışır. Şüpheci. Durmadan bir şeyler çıkarmaya çalışır.
İnceleyip sık dokur derken inceleyip sık dokumak, yani tek tek dokumak, tek tek eliyor, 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 eliyor. Ne oluyor burada? Titiz oluyor. E o zaman dört ile beşte ne yapacağım ben burada? Yerini değiştireceğim dedim ve cevaba da E şıkkı dedim. Hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerden hangisinde gerektiği kadar kararında anlamlarına gelen bir söz kullanmış? Gerektiği kadar. Çağımız insanı olarak zekamızı ve bilgimizi yeterince kullanmadık. Yeterince, gerektiği kadar kararında kullanmadık. Anlamı taşıdı mı? Taşıdı. Yeterince buradaki anahtar kelimemde cevabımı verdi A şıkkı ama diğerlerine de bir bakalım. Çok fazla düşündük fakat çok az hissettik. Hı, tamam güzel düşünmüşüz ama bir e, gerektiği kadar ya da kararın anlamı taşımadı. Makineden çok insanlığa ihtiyacımız var. Tamam. Zekadan çok şefkat ve kibarlığa ihtiyacımız var. Yine aynı şekilde diğer seçenekler gibi bunlar olmadan yaşam şiddet dolu olur ve her şeyi kaybederiz. Bunların hiçbirinde gerektiği kadar kararında anlamı taşıyan kelime veya anahtar kelime çıkmadı. A şıkkında yeterinceyi bulmuştuk zaten. Cevabımızı işaretledik. Kaldığımız yerden büyük bir hızla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış ifadelerden hangisinin anlamı yanlış verilmiştir? Hemen bakıyorum. Bakın yine deyim sorumuz. Mesela açtı ağzını yumdu gözünü deyimiyle öfkelenerek veya kızarak ağır sözler söyleme. Evet, açtı ağzını yumdu gözünü. Pat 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 her şeyi yardırıyor gidiyor. Ağzı açık ayran delisi. Ayran delisi budalası ifadesiyle yeni gördüğü her şeye şaşkınlıkla bakan. Ağzı açık böyle her şeye saf saf bakan uzay e, U F O görmüş masum köylü gibi ağzı açık dolanıyor, öyle düşünebilirsiniz. Ağzı açık kalmak hayrete düşmek. Güzel, hayrete düşeriz, ağzımız açık kalır. Ağzı kulaklarına varmak ifadesiyle çok neşeli olmayı. Evet doğru, bu durumda neşeli oluruz. Ağzı süt kokmak deyimiyle ise çok çalışmayı kastederiz. Ağzı süt kokmak arkadaşlar, nerede kullanırız biz bu deyimi? Bunu toy insanlar için kullanırız. Güzel kardeşlerim, toy. Yani daha küçük, annesinin babasının koyduğu isimle duruyor derler. Hiçbir tecrübesi olmayan insanlar için kullanırız ama bunun çalışmayla bir alakası yok diyorum ve onuncu sorumuza geçtik. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri anlam bakımından birbirinin yerine kullanılabilir? Hava birdenbire patladı bak, birdenbire pat. Yani aniden. İskeleye tam yaklaştığımız sırada vakit anlamı katmış sırada sokaktaki tozlar üstümüzü başımızı sardı. Rüzgara karşı yürümemiz bile ilk de bir bile bağlaç ilk dakikada adeta imkansız gibi görünüyordu. Yoksa hava ansızın değişmeyip de bozacağını biraz hissettirse, ansızın birdenbire bak, bir anda.
Bir an karma karışık bir anda karşımıza çıkmış anlamı taşıdı mı taşıdı. O zaman ben bu bir ve dördü beraber bir şık olarak alabilirim. Çünkü ikisi de aynı anlam. Biraz hissettirse hiç böyle gecikmeyecekken hiç sözcüğünde diğerleriyle eşleştiremedim. Cevaba ne dedim? B dedim güzel kardeşlerim. Devam ediyorum. Şimdi altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım. Bakın ben burada ilk başta yapmam gereken hamlem şu, hamlem şu arkadaşlar. Altı çizili sözcüğün anlamını biliyor isem paragrafı okumanıza gerek yok. Çünkü burada son günlerde yaşananlar, bak şıklara baktığım zaman paragrafla bir alakası yok. Yani paragrafı okumak bana burada bir şeyi çağrıştırmayacak ya da kazandırmayacak, vakit kaybettirmekten başka. Çetrefilli'den kastımız katmanlı demek arkadaşlar, zor demek. Çetrefilli, çetrefilli bir iş deriz ya mesela, zor bir iş anlamında, zor. Hemen bakıyoruz hangisi anlamca karşılığını verecek. Son günlerde yaşananlar zihninde karmaşık ve anlaşılması güç çağrışımlar oluşturuyordu. Karmaşık, kar, karma karışık, anlaşılması güç, yani çetrefilli zor, onu anlamak zor. Çetrefilli kelimesiyle bu cümleyi bağlayabildim mi? Bağladım. Cevabımız bu durumda A şıkkı oldu ama yine diğerlerine de bakalım. Böyle günlerde umudunu belirli, belirsiz bir zamana ertelemek tüm enerjisini tüketiyordu derken burada bir kötü günden bahsetti ama zorlukla bir alakası yok. Hareketli günlerin ardından gelen durgunluk dönemlerinde kendini yazmaya veriyordu. Tamam, hareketli günlerin ardından durgunluk, yani sakinlik döneminden bahsetti ama zorluktan bahsetmedi. Bitmek tükenmek bilmeyen istekleri zamanın olağan akışının dışına çıkıyordu derken burada da yine zorluktan bir alakası yok cümlemizin. Ortak gerçekleştiren ilk işimize ne kadar zor bir insan olduğu anlaşılıyordu. Zor bir insan derken bakın burada işin zorluğundan bahsetmedi. Yukarıda çetrefilli bir dil muhabbeti yapıyordu ama ne kadar zor bir insan derken zordan kastım burada yani biraz daha sıkıntılı, gıcık tipler olur ya, anladınız mı? Ama bu çetrefilli muhabbetini buraya alamam. Bu şıkkı da eledim. Cevaba ne demiştik güzel kardeşlerim? A şıkkı dedim. Son soruma geçiyorum. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sami Paşazade Sezai, modern öykünün gereklerinden olan küçük şeylerin öyküsünü yazmak bir yana ilgi çekici bir diyalogda giriş yapmak, sonları bakın. Sonları yükselen bir gerilimle kurgulamak, çözümü ertelemek ve öyküyü nokta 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 bir sonla bitirmek. Sonları yükselen bir gerilimle, yani demek ki aksiyondan bahsediyoruz. Ya aksiyon olan bir şeyi ben basit getirebilir miyim? Ya da e, ger- gergin olması için, kurgu için biraz daha kapsamlı, yani anlaşılır olmaması lazım. Gelenekle bir alakası yok çünkü Sami Paşazade Sezai'nin geleneği anlattığından, eskileri anlattığından da bahsetmiyor. Seçkin ve çarpıcı. Şimdi seçebilirim ben bir şeyi. O şey çarpıcı veya işte gerilim olabilir mi, olamaz mı? Biraz daha kapalı gibi duruyor ama çarpıcı bir son dediğim zaman direkt gerilimden bahsettiği için cevap direkt ne olacak arkadaşlar? A şıkkı olacak diyorum.
Bu soru çözüm videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki soru çözüm videosuyla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.